Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk korku oyunu videosu Granny bir. Çok kolay aslında oyun. Sizin için normale vereceğim. Yok, işte oyun. Ne olur ne olmaz. İlk gerçekçilik demek. Ekstra lux olsun mu olsun. Ay, hayır ya. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla basamadım o ekstra kilide. Yani biz de kanalizasyondan kaçarız ya da arabadan filan kaçarız yani ne olacak sence? Granny iki için beğenin. Granny iki zor bence ya. Ben bir kesin de video çekmeyeyim denedim. Çok zordu. Kasmıyor inşallah. Kasmıyor. Şimdi arkadaşlar bunu kendi siz diyenler bilir, yoruma yazın. Bunu yaptım ya. Bunu aldım. Bakın şimdi ta oraya kadar gidecek, ben buna bunu yerleştirdim. Kitabın burada çıkması güzel oldu. Ayak sesi aldım. Gördü. Gördü. Geliyor mu? Nereden gelecek? Bak orada. Nereden gidecek ona göre ben şey yapacağım da buradan geliyor ya. Bir ses duydu herhalde. Bak. Bekleyelim. İki dakika oldu ben bu oyunu nasıl? Oğlum ben niye korkuyorum ya? Ben dünyanın Granny en iyi ikinci oyuncusu. Ya. Gel gel sana bir zikzak çizeyim de aklın başına. Ben ayıyım değil mi? Tamam aklım. Harika bir şey yok. Harika. Harika. Olağanüstü olağanüstü. Orada shotgun parçasını gördüm. French'i ben ne yapayım? Bu arada büyük ihtimal şeyin anahtarı.
Çok korkmuyorum ya. Korkmuyorum hani. Yakalayacak falan. Büyük ihtimal açık klozetten. Niye korkuyorum ya? Ver şimdi. E gel. Gel. Geleceksin sen. Hammer çıkacak. Bilmiyorum yani. Şimdi bir açacağız. Hemen. Gelsin kapatacağım. Server oynuyoruz. İyi başlar görmedik. Reset atabilirim. Ama atmayacağım büyük ihtimal reset. Geldi mi bu? Yavaş geliyor büyük ihtimal. Kötü insanın Sen salak mısın? Bu kadın şeyi kırabilir. Neyse ver şunu. Bye bye. Bu arada bu oyunda olan bug'ları da onları bulmamız zor. O bug'ı denemeyeceğim. O tahta kırma öldü zaten. Tamam.